Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıfırdan Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün eşimle sizlere ne yapacaktık hayatım?
Un helvası.
Un helvası yapacağız. Baştan aşağı tarifiyle birlikte pişirme aşamasından tutun, yeme aşamasına kadar İnşallah bu videomuz böyle olacak. Size iyi seyirler diliyorum. Evet, Bismillah deyip başlayalım. Evet hayatım, seni dinliyoruz, sendeyiz.
<laughs> Öyle sorma.
Evet. Yani kaç gram yağ koyduk şimdi buna?
yüz gram tereyağı ya da margarin. Ben margarin var diye onu koydum.
Tamam.
Ee, bir çay bardağı da şöyle sıvı yağ.
Sıvı yağ. Ha, soba da güzel yanıyor ki arkadaşlar ya. Uykumu getiriyor var ya şu kovalı sobalar. Pof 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 diye ses yapıyor ya. Çok güzel oluyor gerçekten.
Bu eridikten sonra iki su bardağı un koyacağım.
Tamam.
Şerbeti içinde ee, evet, bir su bardağı şeker, iki su bardağı da su koydum.
Şerbetimiz şu değil mi? Şerbet. Bir su bardağı şeker, iki, ba iki su bardağı su.
Ben tekrarla benim sesimi açalım.
Evet. Şerbet için arkadaşlar. Ablalarım, özellikle şu yemek tarifi soran ablalarım. Yağımız eriyor. Eridikten sonra unu mu koyacağız?
Hı hı.
Tamam. Ha, bu arada cevizli yapacaksın değil mi sen bunu?
Evet.
Ceviz kırdık arkadaşlar. Bunlar da e, babaannemin cevizleri. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Bunlara ceviz var değil mi?
Evet.
Yardım edersen <laughs> sevinirim hayatım.
Kızgınım sana. Ceviz için de yarım su bardağı şöyle olabilir arkadaşlar.
Yani bu kadar yetiyormuş yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maşallah. Bunlar babaannemin cevizleri. Şunlar. Ta biz küçükken toplardık.
İkini yan yana koy ki farkı anlasınlar.
Evet. Farkını görüyorsunuz değil mi? Cinsi. Bunlar babaanneminkinin değil.
İçi de, içi de bunlar mı?
Şunlar hayatım. Cinsi, hmm, cinsi çok güzelmiş.
Tam bunun içi.
Allah razı olsun getirmişti. Evet, yağımız kızdı.
Yapmayalı uzun zaman oldu.
Bayağı oldu değil mi?
<laughs> Bir tuhaf oldu.
Eşim bayağıdır tatlı yapmıyordu.
Başımızdaki olaylar yüzünden. <laughs>
Evet.
Net olalım.
Eşim tatlı konusunda uzmandır arkadaşlar. İleride dediğim gibi misafir olmak, misafir olarak gelenler olursa aranızdan inşallah elimizden geldiği kadarıyla bir şeyler yaparız sizlere de.
Bunu da yarın işe gideceğiz arkadaşlar. Eşim e, yarın için hazırladı. Hazır olarak duracak. Geldikten sonra afiyetle yeriz. Bu fasulye yemeği. Değil mi hayatım?
Hı hı.
Fasulye yemeği arkadaşlar. Allah'a şükür.
Yavaş yavaş pişsin.
Evet. Da yavaş yavaş pişsin. Canımız tatlı çekti dedik, ne yapalım ne yapalım. E şimdi de una...
Eldeki imkanlarla.
Evet. Hani demişler ya, unun var mı? Var var. Yağın var mı? Var var. Ne bekliyorsun? Helva yapsan hesabı.
<laughs> Öyle bir şey var mı?
E, var tabii, bizde öyle, bizde öyle derler.
Hmm.
Helva yapsana. Onun için helva yapıyoruz arkadaşlar.
Kaynanan seviyor
Güğümümüzde de suyumuz. Maşallah. Şu soba gerçekten çok güzel bir icat da. İşte odununu koyması, <laughs> kömürünü getirmesi.
Aynen.
Sanırsam unumuzu katıyoruz. Kaç dakika kavuracağım o şekilde?
Kahverengini alana kadar.
Yani on beş yirmi dakika falan kavuracağım. on on beş dakika.
Yanıyor. Şey nerede? Bez nerede? Şu an yanındakini versene.
Şunu mu?
Hı hı.
Heh. Bu da tutacağımız arkadaşlar. Annem yaptı da bunu daha önceden. Şöyle sobanın sesi geliyor mu arkadaşlar? Pop pop pop. Eşim bunu kavura dursun. Kahverengi olduğu zaman çekime devam edeceğim. Arkadaşlar unumuz rengini aldı değil mi hayatım?
Aldı.
Evet. Şimdi eşim cevizini koydu. Yaklaşık bir on dakikadır karıştırdım. Yani on dakika falan sürdü. Ateşine biraz harlanmasına bağlı. Belki sobanın üzerine yapıyoruz ya biz. Belki daha yavaş oldu ama daha ağır oldu.
Daha ağır oldu. Ama daha tatlı oldu. <laughs>
Aynen.
Şimdi sen bana şerbeti koy.
Tüpün üzerine şeyi bana ver.
Şunu.
Bez ver bir tane. Şerbeti koyacağız şimdi arkadaşlar. İnşallah.
Yavaş yavaş koy.
Yavaş mı koyayım?
Hı hı. Koy.
Koydun mu?
Koy. Koy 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 hepsini koy.
Evet. Evet arkadaşlar. Oo.
Cevizli mevizli. Çok güzel bir şey olacak herhalde. Ben böyle bir şey yemedim daha önceden ya. Hiç yapmadıydın.
Yaptım.
Yaptın mı? Cevizli.
Cevizi bir kere yapmıştım.
Hmm, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Sen un helvası pek yemedin mi? Sobada zor oluyor ya. Kısamıyor ya. Sobada yapacaklar dikkat etsin.
Evet. Yanıyor mu hemen?
Ya hem yanıyor hem ayarlayamadığın için sobayı.
He. Arkadaşlar bence çok güzel. Oh, kokusu fena ha. Çok güzel kokusu var arkadaşlar.
Ateşi tam zamanında yanmaya başladı. <laughs>
Hmm. Ateş de şimdi harlanmaya başladı.
Biraz yoğuracağım.
Çok güzel koktu ha.
Aynen öyle. <laughs> Sürekli karıştırın. Hem top top olmasın. İçi pütür pütür kalmasın diye. Hem de yanar.
Hem kar hem de yanar aynı.
Yani biraz daha karıştırdık, karıştırdıktan sonra alacağım zaten. Sonra şekil vereceğim.
Tamam o zaman. Sıkma bölümünde görüşürüz. Evet arkadaşlar. Helvamızın sonuna geldik. Şimdi tasarım aşaması. <laughs> Kaşıkla yapıyor. Bence çok hoş oluyor hayatım. Hatta bir tanesinin tadına bakacağım şöyle. Gizli gizli.
Şimdi yeme bence.
Niye?
Sıcak ya.
Çaldım bile vallahi.
Bir daha yiyemezsin. <laughs>
Hmm. Vallahi kıvamı on numara. Ye bakayım. Gerçekten çok güzel olmuş. Sanki biraz ceviz az olmuş.
Senin cimriliğin.
Benim cimrimim mi?
Çok kırma dedi. <laughs>
Yo, ben çok çok güzel olmuş ya. Hmm. Yemin ediyorum izleyenlerden canı çeken varsa yapsın arkadaşlar. Ablalarım özellikle siz. Çok güzel olmuş ya.
Basit zaten. Fazla bir şey yok.
Yani on yirmi dakikada hazır.
Şey de yani hani hesaplı da yani çok bir şey de gerekmiyor. Senin dediğin söz neydi? <laughs>
Ne?
Yağını var onun.
Ha.
Onun. Aynen öyle.
Öyle bir şarkı var ya, bilmiyor musun?
Bilmiyorum, hiç duymadım.
Helva yapsana. Öyle bir şarkı var olması lazım. Belki izleyenlerimizden de hatırlayan vardır.
Şimdi komşuyla takas yapacak eşim. Komşu bize sabah e, kuşburnu reçeli göndermiş arkadaşlar. Onun tabağı burada. Eşim de şimdi biz buraya taşınırken eşyamızı getirmedik ya, ütümüz de yok burada. Elbiseleri yıkadık, ütü lazım. Şimdi eşim hem şey götürecek. Un helvası, ondan sonra ütüyü alıp gelecek. <laughs> köy, köy yerindeki takas böyle işliyor arkadaşlar. Ya götürmeden de istesek olur tabii de yani olsun, içimizden geldi. Orada sabah kuş aynen tabak boş verilmez.
Tabağı boş veremem.
Köy yerine genellikle öyledir zaten. Allah Allah razı olsun. Sağdan soldan getirdiler yani. Kabak getirdiler, biber getirdiler, domates getirdiler, yağ getirdiler, süt getirdiler.
Bugün de kabak tatlısı yaptık.
Annem burada çok mütevazi bir insandı. Çok tanınan, sevilen bir insandı. Gerçekten onun sayesinde gelir gelmez. Sizlerin sayesinde de arkadaşlar ya. Aslında var ya, sizlerle video çekmek bizi biraz daha buraya bağladı yani. Çok sıcak şekilde alıştık. Meşgul etti bizi. Sonra bir baktık ki kanal sevildi. Bir hafta içinde iki bin aboneye geçtik. İzlenmelerimiz çoğaldı. Yorumlarınızı zaten hepsini okuyoruz. Hepsini de okumaya devam edeceğim elimden geldiği sürece. Isındık. Köye de ısındırdı bizi. Uğraşırken, sağ solu temizlerken. Çok hoş oldu yani. Onun için nice abonelere, nice yüz binlere inşallah. Büyüdükçe daha güzel şeyler yapacağız. Daha hoş videolar çekeceğiz inşallah. Şu kamerayla bilgisayar alabilseydik. Şu an alamam da artık ilerleyen zamanda YouTube'dan bir şeyler gelmeye başladığı zaman tekrardan YouTube'a yatıracağım zaten. Yani kamera alacağım. İnternet bağlanıyor herhalde buraya. İnternet bağlatırım. Daha güzel şeyler çekeriz inşallah. Daha kaliteli videolar sunarız. Ama doğallığı bozmadan, karakterimizi bozmadan yapmaya çalışacağım. Eşim bu şekilde tasarımı tamamlasın. En son halinde çekelim arkadaşlar. Tarifimiz bu şekilde un helvamızın. Biz sobada yaptık. Siz de tüpte. Doğalgazınız olanlar doğalgazda. Biz artık doğalgazdan uzağız arkadaşlar. Tatlımızın son hali.
Hı.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Ablalarım bence yapın. Afiyetle yiyin. Bize de afiyet olsun. Şu son kalanını da biraz az olacak ama buradan da eklersin.
Oradan alacağız değil mi?
Hı.
<laughs>
Bunu da komşumuza götüreceğiz.
Ondan iş yerine de götüreceğiz.
Ha, buradan iş yerine de götürecekmiş eşim yarın.
Alacağız nasiplenince.
Tatlımızın sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.